Merhaba arkadaşlar, bugün size badem sütü tarifi vereceğim. Dün akşamdan suda bekletmiş olduğum bir avuç bademim var. Yaklaşık beş altı saatte bekletebilirsiniz. Şimdi bunun suyunu süzeceğim. Suyunu süzmüş olduğum bademleri e, şöyle blender'a atıyorum. Daha sonra içine su ekliyorum. Ben yedi yüz elli mililitre su ekleyeceğim. Daha sonra bakacağım kıvamına. Daha eklemek istersem, çok katı olmuşsa daha ekleyeceğim. Şu şekilde suyumu da ekledim. Şimdi yaklaşık bir iki dakika bunu blenderdan geçireceğim ve süt kıvamını alacak. Blender'dan geçirdiğim bademlerimi şu şekilde süt halini aldılar. Şimdi ben bunu bir tülbent yardımıyla süzeceğim. Şu şekilde süzgecimin üstüne bir tülbent attım. Altına da bir kap koydum. Bunun üstünde e, hazırlamış olduğum badem sütünü süzeceğim ve tortularından ayıracağım. Şu şekilde döküyorum. Azar azar yapacağım. Şu şekilde bademlerimi süzdüm. Tortusu tülbentin üstünde kaldı. Kalan tortuyu da şu şekilde sıkıyorum. Sütümüzün son hali bu arkadaşlar. Afiyet olsun.